Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor. Top yükseklik kazandı. Topu direğin dibine doğru, çok hızlı bir gol. Havadan vuruş. Top kötü yere gitti. Direğe çarptı ve oyuna bomba. Bakalım kimde? Top ağlarda ve gol. Rakibinin altından gol peşinde. Top kalenin oldukça üstüne düştü. Kaleden uzaklaşması için uyarı geldi. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Üstten gol peşinde. O nasıl bir şut? Ayağının içiyle vurdu. Topu doksana. Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Direkleri dövüyor. İyi vurdu. Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Maçı yarıladık. Kapanmayacak bir fark yok. Maç maalesef kendi kalesine gol attı. Fark gittikçe açılıyor. Gol! Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Gol, gol, gol. Alttan gol amaçlıyor. Bu gole şapka çıkar. Havadan vuruş. Maçın son otuz saniyesi. Akıl dolu bir vuruş. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirci. Mükemmel bir kafa golü. Yerden gol arıyor. İki oyuncunun da refleksleri çok yerinde. Bir kafa ve gol! Maçta son on saniye. Şanssız direkten sekiyor. Yerden yuvarladı. Bu kez kafayla gol geldi. Kafayla hakem maçı bitirdi. Adeta gol yağmuru izledik.
Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak. Hakem düdüğünü çaldı ve maç başladı. Direğe çarptı ve oyuna döndü. İyi vurursa gol olur. Ve işte ilk gol. Bu top can yakıyor. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Ceza sahasına doğru. Gol! Üstten gol peşinde. Kendi kalesine attı. Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor. Süper bir gol. Havadan vuruş. Müthiş karşıladı. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Top kötü yere gitti. Direğe gol! Direkten gol geldi. Güzel bir gol. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Şansını kafayla denedi. kırk beş saniyeyi geride bıraktık. Her şey henüz bitmedi. Ayağının içiyle vurdu. Çivi gibi çarptı. Havadan vurdu. Top direği yaladı. Beraberlik için gol! Maçta son düzlüğe girildi. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Direkt geçit vermiyor. Havadan vuruş. Top, top direkten döndü. Kafayla topu uzaklaştırdı. Topu göremiyoruz. Süper kurtarış. Maç çok heyecanlı gidiyor. Top dağlara taşlara gitti. Artık son düdük bekleniyor. Aman Allah, bu olmadı. Topu istemeden düdükle birlikte maç bitiyor. Çok ortada bir maçtı ve maçın skorunu hatalar belirledi. Tecrübeli iki oyuncunun maçı başlıyor.
Ve maç başladı. Şansını üst taraf. İlk gol çok hızlı geldi. Bunu da kurtardı. Havadan vurdu. Panter kesildi. Rakibinin maç bir bir. Yerden gol peşinde. Gol geldi. Gol geldi. Ceza sahasına doğru. Allah'ım gol. Büyük top. Güzel bir kafa vuruşu. Üstten gol peşinde. Maç şimdi üç iki. Bunlar nasıl goller sayın seyirci? İşte gol. İşte gol. Anla durum dört üç. Gol! Alta doğru vurdu. Rakibinin altından gol peşinde. Direğe akıl dolu bir vuruş. Ayağının içiyle vurdu. kırk beş saniyeyi geride bıraktı. Ağları deldi. Top fitili ateşlendi. Ceza sahasına doğru. Gol oldu gol. Direği salladı. Bam bam bam. Ateşli şut zamanı. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Beraberlik golü her an gelebilir. Maçta yavaş yavaş ve top ağlarda. Havadan vurdu. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Direkleri dövüyor. Gol için her şeyi yap. Bu golü adeta rakibine hediye etti. Sürekli doksanı görüyor. Kendi kalesine gol. Bu gole şapka çıkar. Maçta son on saniye. İnanılmaz bir gol. Nefis. Golü üstten arıyor. Maçta son anlar. Ve son düdük. Ezici bir farkla maç sona erdi. Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor. Ve zorlu mücadele başladı. Havadan vuruş. Top direğe çarptı. Havadan vurdu. Kontrollü maç bir sıfır. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Top direğe çarptı. Kafa vuruşu geldi. Yerden gol arıyor. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Ceza sahasına doğru. Direk. Top ağlarla buluştu.
Skor iki iki. Yine alt tarafa doğru vurdu. Top ağlarda ve gol. Çekişme had safhada. İyi vurursa gol olur. Buzladı. Buzu adeta parçaladı. Önce direkt, sonra gol gel. Süper güçler devre dışı. Topu direğin dibine doğru götürdü. Top ağlarda. kırk beş saniyeyi doldurduk. Beraberlik için baskı var. Oradan golü var. Bu gole şapka çıkar. Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bit. Allah'ım gol! Üstten gol peşinde. Gol! Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Maç şimdi altı beş. Rakibinin altından gol peşinde. Acaba T V gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Alta doğru vurdu. Bu kez kafayla gol geldi. Bomba kullanıldı. Güzel çıkardı. Yerden gol arıyor. Emniyete söyleyin, kimse emniyette değil. Her an her şey olur. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Son saniyelerde gol. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Süper bir gol. Kafayla şut çıkardı. doksan saniye sona erdi. Oyuncular birbirlerine üstünlük sağlayamadı. Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar. Hakem düdüğünü çaldı ve ilk gol geldi. Ayağının içiyle vurdu. İşte gol! İşte gol! Yerden gol peşinde. Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Ceza sahasına doğru. Allah'ım gol! Kafayla topu uzaklaştırdı. Şansını kafayla denedi. Kendi kalesini yokluyor. Topu direğin dibine. Gol, gol, gol. Maç bol gollü başladı. Üstten gol peşi çivi gibi çaktı. Fark açıldı ama süper güçler hala durumu kurtarabilir. Fark hala kapanabilir.
Alta doğru vurdu. Gol geldi. Gol geldi. Güzel bir kafa vuruşu. Gol, gol, top filelerde. Ceza sahasına doğru. Oyuncuların süper güçleri tam doksana taktı. Yukarıdan gol peşinde. Seyir zevki yüksek bir maç oluyor. Ve gol! Yerden yuvarladı. Maçı yarıladık. Maç çok hareketli. Bakalım kim hata yapacak. İnanılmaz bir gol. Nefis. Alta doğru vurdu. Süper bir gol. Bu fark kapanacak gibi görünmüyor. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Ayağının içiyle vurdu. Gol! Maçta yavaş yavaş sonlara yak. Süper bir gol. Süper güçler hala var. Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Ceza sahasına doğru. Adeta aman Allah'ım, gol, gol, gol. Gol! Kafasıyla vurdu. Harika kurtardı. Uyarılar devam ederse hakem gelebilir. Maçın bitimine on saniye kaldı. Ceza sahasına doğru. Allah'ım gol! Artık son düdük bekleniyor. Bu golü adeta rakibine hediye etti. Düdükle birlikte maç bitiyor. Adeta gole doyduk ve seyir zevki yüksek bir maç oynandı. Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor. Bakalım ilk top kimin olacak? Çok hızlı bir gol. Kafayla topu uzaklaştırdı. Mükemmel bir gol. Durum iki bir. Havadan vurdu. O nasıl bir şut? Yukarıdan gol peşinde. Panter kesildi. Yerden sert vuruş. Vurdu ve gol. Çok zevkli bir maç oluyor. Alttan gol amaçlıyor. Ve gol!
Şansını üst taraftan deniyor. Kalesini gole kapadı. Ve top ağlarda. Golü üstten arıyor. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Yukarıdan gol peşinde. O kadar kolay değil. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Havadan vuruş. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Maçı yarıladık. Her şey henüz bitmedi. Oradan golü var. Harika bir maç çıkarıyor. İyi vurdu. Mükemmel bir gol. Harika kurtardı. Maçın son otuz saniyesi. Şanssız direkten sekiyor. Acaba oyuncular son süper güçleri... Skor altı beş. Güzel şut. Golü üstten arıyor. Ve gol! Ceza sahasına doğru. Direkten sektirdi. Heyecanlı maçta son saniyeler. İşte bu kadar. Güzel şut. Maç bitmek üzere. Hakem son düdüğü çaldı. Bol gollü bir maç oldu.